Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet, en sevilen, en hafif, en güzel tatlılardan birisi olan pankek yapıyoruz bugün. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim Allah'a şükür. Sizler de iyisinizdir inşallah. Sizlerle beraber büyüyeceğiz, gelişeceğiz. Hatalarımız, eksiklerimiz var. Affola sığınıyorum affınıza. Evet, şimdi pankekimize bir bardak süt. Bu miktarı daha çok çoğaltabilirsiniz de. Bir bardak su. Birazcık, çok az da birkaç yemek kaşığı zeytinyağı. Şeker koyuyoruz. 3 yemek kaşığı. Daha fazla tatlı seviyorsanız daha fazla miktarda koyabilirsiniz. Biraz daha koyuyorum. Yumurta. 3 tane de yumurta koyuyorum. Evet arkadaşlar, vanilyamızı koyuyoruz. Bir tane vanilya. Bir tane kabartma tozu. Çırpıyoruz. Özleştiriyoruz.
Un da koyacağız. Evet, çırpıyoruz. İyice şöyle özleştirelim. Unumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğiz. Biraz birazcık koyu olacak. Evet, unumuzu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hafif katı olacak kıvamı, çok değil. Biraz böyle. Evet, pankekimiz. Biraz daha un ilave ediyoruz. Yavaş yavaş ilave edelim ki birden kıvamı kaçmasın. Özleştireceğiz. Doğal elimizle çırparak daha güzel oluyor. Dilerseniz blender'da <clears throat> tercih eden etsin ama bu şekilde olunca daha iyi oluyor. Kıvam biraz daha hafif koyu olması lazım. Çırpıyoruz. İyice unu özleştireceğiz. Birazcık daha ilave ediyoruz. Evet, özleştiriyoruz. Dediğim gibi miktarını daha fazla yapabilirsiniz. Biraz daha un ilave edeceğim. Yarım bardak kadar. Bakacağım ona göre. Evet.
Evet arkadaşlar, biraz böyle kıvamda olacak. Oldu. Şimdi de tuz koyuyoruz içine. Evet arkadaşlar, pişirmede görüşürüz. Evet arkadaşlar, pankekimizi pişiriyoruz. Güzelce birer kaşık koyuyoruz, yuvarlak yuvarlak. Biz şimdi pişsin. Bazen böyle birleşebiliyor. Onu ayırarak çekeceğim ben kenara. Evet. Güzel arasına muz koyacağız. Diğer istediğiniz meyvelerden de koyabilirsiniz. Üzerine bal, güzel servis yapacağım. Biraz pişsin, kabarsın. Biraz tavamızı kızdıralım önceden. Krep tavamızda yapıyoruz. Siz istediğiniz katlarda yapabilirsiniz. Ben şimdi 3 kat yapacağım. Dediğim gibi daha fazla katlarda da yapabilirsiniz. Büyüklüğünü daha fazla büyüklükte de yapabilirsiniz. Böyle göz göze olsun. Sonra çevireceğiz. Biraz tavamızı yağlayalım. Bir iki dakikada kızdıralım tavamızı. Çeviriyoruz. Evet, birazcık daha kızaracak. Çevireceğiz. Pişsin biraz daha. Çok güzel ve lezzetli, hafif bir tatlı. Hemen 2 dakika yapabilirsiniz. Ben çok seviyorum pankeki. Hamur işini yemeyi çok seviyorum aslında. <laughs> Yemek severimdir. Çok fazla vakit almıyor. İlk böyle pişerken biraz tava kızana kadar vakit alıyor. Ondan sonra çabuk çabuk pişiyor pankeklerimiz. Evet. Pankeklerimiz oldu.
Servise hazırlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, muz koydum bir katına. Şimdi tekrar muz koyacağım. İstediğiniz miktarlarda koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Evet, bunu da koyuyoruz. İstediğiniz kat yapabilirsiniz. Çilek de koyabilirsiniz. Diğer meyvelerden de koyabilirsiniz. Ben şu anda muzlu yapıyorum. Evet, siz istediğiniz miktar kadar. Abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Mesajlarınız çok önemli. Yorumlarınız çok çok önemli. Bildirim zili de çok önemli. Çünkü yaptığım videolar size gelecek. Yoksa haberiniz olmaz. Ben çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde görüşürüz. Bay bay.